Dur şuraya alayım şunu. Anasını sikti bak o.
Benim bütün ayarım kayboldu şu an.
Nereye geçeceksin sen?
Benim bütün ayarım kaybol. Ama dur, bu ilk video gerçi. Şey. İlk reaksiyon bu. Bilmiyorum nasıl yapacağız ya. Bilmiyorum.
Çok sıkıntı.
Oo, hocam şuraya ben kapayım o zaman.
Oo!
Lan sen kendinden yer kapıyor.
Hocam.
Gene ayar kaçtı ha.
Ben nere ben de gel böyle.
Nasıl olacak oğlum sonraki yer?
Üstüme gel, üstüme, <laughs> üstüme gel Eray, üstüme gel.
Aranıza mı gireceğim ben? Ne yapacağım?
Ben nereye gideyim?
Ben? Hocam ben de kaldım.
Şu... Burayı iyi, burayı iyi.
Burada toplanak işte. Oğlum ben sığmıyorum oraya ya.
Salak sağdakinin üstüne otur.
Şuraya mı geçeyim ben?
Sağdakinin üstüne otur.
Lan ben buraya geldim Mustafa.
Hayır!
Buradan devam edin amına koyayım.
Of!
Heh.
Yerimi çaldı, <laughs> yerimi çaldı.
Alsın böyle ya dur. Heh.
Kapı kapı.
Muhabbet edelim mi?
Adam mı göremiyoruz? Tamam Mustafa buraya geliyor.
Bak ya.
Kodumun.
Bak ya bak.
Kodum bir dur.
Kaç etti babam bak sürekli olarak sürekli olarak yerimi kapıyor.
Ortada var ya o dingil karı.
Ya Eray Allah aşkına bir sakin olur
Kanka ben şuraya geçtim o zaman. Tamam.
musun lütfen? Ben de hangi tarafa gideyim?
Lan!
Selamünaleyküm.
Allah'tan var ya yer değiştirmedim ha. Bu sefer bak yer değiştirmedim. Aşağı
Lan oğlum yeter amına koyayım ya. Lan ben buradayım. Ben bu ben bu ilk baştaki elemanın yanına geldim.
Tükürsen, tükürsen bıyık yukarı. Bura oğlum benim ilk yer iyiydi lan. Benim ilk yere kimse dokunmadı.
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Tamam ben buraya aldım.
Kap, Hüsamların arasında kalma, sağ tarafı kap.
Çok taktiksel bir yer tutmuşum. Çok taktiksel.
Yok lan bir şey olmaz burası iyi.
Salak üstüne Hüsam gelirse iki Hüsam seni arada
Maymun
Altından bakınca can telef ediyor gül acem.
Bende mi sıra?
Evet sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Acun abi Almanya'dan geldim, Big Box yapacağım.
Ben hayır diyorum.
İn abi, sana bir veriyorum, in.
Selman Can da şu an.
Ben de burayı aldım ya.
Aa!
Ben ilk defa
Ben ne yaptım?
Bak ya.
Hayır!
Hüsam bozdu ama farkında mısın?
Hüsam mı
Durup dururken ne gerek vardı?
Kanka niye yani orada toplanmışız amına koyayım yani ne? Savaş mı yapıyoruz amına koyayım orada?
Dingil var
Bu adam düzeni bozdu. Bu adam düzeni bozdu. Şu ana kadar hatasız gidiyordum bu arada.
O, hallettim.
Aman tanrım manifest.
Ben yatıyorum sikerim bunu da amına.
Ne oluyor?
Aha ne yapıyor?
Hazır mısınız?
Twist'e gel.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Ne yapıyor o gerizekalı?
Hangi?
O neydi?
Hangi?
Hazır mısınız?
Twist'e gel.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Hangisi amına koyayım hangisi ya?
Hiç, hiç beklemiyordum Derya abladan dans etmesini ya. Çok daha farklı bir şey yapar.
Hacı çok konuşuyorsun. Çok Aa.
Hüsam seni öpüyor lan.
Durdurmuş kadını.
Ayak...
Yap bir şey yap, sen de bir şey yap.
Evet çok
Resmen seks. Kalkın.
Karşılık ver.
Bak baba pozisyona bakar mısın? Benim burada sakso çektiğini düşünmem normal değil mi? Şey sakso durumu değil mi burası yani? Hiç, hiç beklemiyordum Derya abladan dans. <laughs> Halbuki niyeti ne kadar şeymiş, temizmiş. Niyeti ne kadar temizmiş. Ben nereye gidiyorum? Dur. Şimdi nasıl yapacağız? Bu taraf. Heh, tamam. Oğlum bu porno lan bu. Şimdi. Eş zamanlı operasyon. Etmesini ya. Çok daha farklı bir şey yapar diye düşündüm. Ayağa kalkıp
Kadını nasıl durdurdu?
Durum çok sıkıntı ya.
Ama.
Allah geri geldi.
Geriye doğru takla atacağım.
Geri geldi. Tamam hazırlıklıydık.
Oturdum da işte oraya kadar gelmiyor ama.
Bu şey gibi durdurma değil mi?
Gözler bunu da gördü ya.
Aldırmıyor gönül. O kadar Beklemiyordum dansı.
Ya sikiyim.
Ne oluyor lan?
Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair.
Önemli.
İyi, Selman Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla.
Ya
Oyum sana. Çok makara ya.
Yarısı kaldı.
Selman Can sıra sende.
Abi Illuminati'nin yine geliyor mesajlar. Tamam geçeceğim oyuna geçeceğim.
Ben bir şey görmüyorum.
Tamam geldi yine üstten bildiri geçiyorlar yine.
Ben bir şey görmüyorum. İçeride galiba Eray.
on dakikaya bir geçeriz ya. on dakika.
Selman Can telefondan S M S çekmen gerekmiyor.
Derya'ya oy veriyorum.
Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya
Eray kamera değiştirmekten sana iyi sövecek bir dahakine izleyişinde.
Hangisi?
Bu adam Bu adam, bu adam bu adam Oynuyor, başka oynuyor beyler.
Ben kamerada ben iki kere kamera değiştirdim. Sürekli kendine sövüyor sürekli.
Derya ablaya baksana.
Derya abla ne yapıyor oğlum ya? Yemin ederim çok
Lazım. Derya abla gibi insanlar bak o gün de söylemiştim. Derya abla gibi insanlar içerik için lazım.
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 Lazım. Lazım. Lazım. Lazım.
Ee, ben Kesinlikle bu yarışmadan elenmelisin.
O kim?
Kesinlikle elenmelisin. Bence Hüsam
Çok teşekkür ediyorum Selman abla. Şey Derya abla.
Selman abla ne?
Ben
Kaçırmışım bak orayı.
Mahcubiyet. Derya abla sen kazandın bu arada.
Derya abla Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için
Hani gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapıyor. Mesela çıkışmaya başla. Bu ya burada edit olmamasının sebebi ben kendim yayında editlemiş gibi olmuşum.
Tamam. Hayır.
O sebepten ötürü burada edit yok. Ben kendim yayın
Hayır. Hayır. Olacak.
Tamam. Otoritem sarsılıyor şu an. <laughs> Otoritemi sarsmaya çalışıyor. Eray benim hakkımda şu an çok büyük bir algı operasyonu çalışılması var.
Evet. Evet. Evet.
Çok büyük bir algı operasyonu. Operasyon çekiliyor Hüsam, ekle. Operasyon çekiliyor. Yorum yapmıyorum.
Tamam okey. Daha çok olacak edit.
Yorum yorum.
Hayır.
De müzik falan operasyon çekiyor. İkinci Eray operasyon çekiyor.
Araba çarpma Bir şeyler yapalım ya.
Bir bir de olabilir.
Anlatabiliyor muyum? Anca zoom in zoom out yapar. Şeye karşı çıkış bir.
Ama Derya abla Hüsam Fan Club Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen.
Saçmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cin olamaz. Hastaysan yatacaksın lan.
Aynen öyle. Dur lan Hüsam bir daha bu videoyu izlerse şöyle bir şey yapayım.
Hangi yer?
Ben Eray Can Özkenar.
Ben ikinci Hüsam.
Videonun sonunda yapmışlar
orada. Ben üçüncü Hüsam ve ilk kadehim bu.
Sen
İlaç gibi radyo.
Eray kendini Hüsam sanıyor. Ondan sikeyim. Ben üçüncü Eray. Burası daha uzundu. Burası daha uzundu. Videoyu uzatmış dediğinize katılıyorum.
Ya hocam bak sen çok konuşuyorsun ya.
daha...
İlk Hüsam.
Hangisi? Ama o konuş...
Bir dakika ya, üçüncü Hüsam ne
İşi ne ya?
Ben Eray Can Özker, bu benim ilk kadehim.
Hatırladım. Ben Hüsam Viyu Ben biraz kestim.
Devam ettir onu oradan Hüsam sen.
Bu benim dört etti. Kestirdik. Ama burasını da beğenen çok olmuş bu arada.
devam ettir.
Ha. Burayı da çok beğenen olmuş.
Hüsam analiz masasında amına koyayım.
Ne yapayım, kendi videomu izliyorum amına koyayım.
Kardeşim kendi videonu izliyorsun da ne konuşuyorsun kardeşim?
Deprem oluyorsa kaçsana kardeşim.
Öyle oturmuş bizi eleştiriyor.
Playback. Playback. Dördüncüye ya.
Sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun?
Ben mi uyuyorum?
Müzik ver.
Allah aşkına Selman Can'ın kaşa bir baksana. <laughs> Bilal açıdan gözükmüyor. Anasını satayım. Ekran o kadar dolu ki.
Ne bu level C bir?
Bir giga chat ya. Kur'an nimet çarpsın tam bir giga.
Oğlum harbiden lan ben durduruyorum, Hüsam durduruyor. Hüsam durdurma amına koyayım.
Müzik
Sen durdurunca ben de durduruyorum.
Bitti.
Sardı la böyle.
Derya ablayı sörür oğlum.
Vallahi güzel ha.
Derya abla var ya, yemin ederim bak.
Vallahi güzel
Birçoğundan iyi ha.
Sesi kapalı.
Çok iyi. Derya abla çok makara. Şu muhteşem olay dönüyor şu an.
Amına koyayım şey gibi değil mi?
Deprem oluyorsa kaçsana kardeşim. Derya ablayı da ayarlayacağım. Böyle
İşte bu.
Ekibe bak.
Sana diyor lan amına kodum.
Güzel.
Bir yeteneksizsiniz.
Buna, bu kime laf attı lan şu ikinciye, dur bakayım mı? İşte bu.
Ekibe bak.
Sana diyor lan amına kodum.
Bir yeteneksizsiniz. Ulan aslında var ya gelsin. Gene kendine salladı. Gene gel. Gene yaptı. Bir dakika.
Oğlum bak mallığıma bak ya.
Kime kim kaçtı?
Lan kamera niye şuraya koymuyorsun kanka ya?
Kim kaçtı? Dur. Biri, biri eksildi.
Mallığıma-
<laughs> Eren kendi üstüne. Bir dakika.
Oğlum bak mallığıma bak ya. Ustam kamera niye şuraya koymuyorsun kanka ya?
Hangi kamera?
Sen gerçekten salaksın.
Oo! Tamam.
Dur oğlum duvara şey.
Oğlum ben kafayı yedim, ben kapatıyorum yayını falan.
Boşluğa. Derya abla, Ajdar.
Ya.
<laughs> Bak gene geri geldi bak.
Güzel ekip. Güzel ekip.
Selman Can, Tablet Reis.
Güzel ekip baba. on numara ekip.
Ajdar ben.
Oğlum bir dursana, bir numara bak bir şey konuşuyorum ya.
Hangisi sen? Hangisi bir numara?
Ama beş kişi giremiyor ki.
Dört, dört, o ekip.
Hangi bir numara? Çok fena
Ajdar, abla.
Hüsam yer versin ya.
Hüsam ben.
Hüsam yer versin sana.
Hüsam bir yer ver kanka.
kombinasyonlar var ya. Çok fena kombinasyonlar var.
Ne?
After credit.
Sen o bir kursun çıksın P U B G.
Ben yemeyeceğim.
Amına koyayım. Nasıl sayemde nişanlanıyorsun lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanıyorsun? <laughs> Dürüm tutuşa bak, tüfek gibi amına koyayım. Bilirsin ama. Oğlum sayemde nişanlanıyorsan bin, on bin lira falan at. Patlatmış espriyi ya.
Eee beyler.
Çok samimiyet çok had safhada.
Kim kapatıyor ilk? Alaka amına koyayım. Sen adam hadi ya. Abi TikTok güzel ya.
Lan kimin ekranı
Bu video bir dakika dur. Dur ben kimim?
Ne oluyor lan?
Ben de bu videoya like
Inception'a geçtik. Dur video, videolar bitiyor şu an.
Ne oluyor lan? Hepimiz kaybolduk.
Tamam bitti.
Başım ağrıdı amına.
Bu senin ekran mı?
Kim gidiyor?
Nereye geldik?
Ne oldu bu?
Amına liste dışı video nereden geldi
Bu ne
Bu ne ya?
Bu ne?
<laughs> Eray ne izliyor ya? Pamçi mi bu?
Aç.
Sanat fetişi çıktı ben.
Hırsız.